Nereye koydum onu be ya? Orada bepanteni versene bana be çocuk. Bepanten var.
Bir dakika.
Ay. Amına koydum onu ya. Bıktım ben.
Şimdi şöyle.
Alacağım, bağlayacağım şimdi onu, sikeceğim anasını. Bağlayayım gene kaçıyor. Aç be çocuğum aç.
Bak.
Ne yapayım onu kutuyu? Oh.
Çok mu ağrıyor Bahattin ağam?
Yahu kaçtı be çocuğum.
Tut kaçmasın ya.
Uzatın ayaklarınızı, ayaklarınızı uzatın.
Aa olmaz öyle.
Neden
Uzattım
Kaçar o zaman.
kaçar?
olmaz. Dikeceğim böyle.
Amuda mı kalkacaksın?
Tabii. Omuz üstüne.
Sporcusun, kalkacaksın tabii.
Beni öyle bıraktı amına kodumu ibnesi Serkan. Bir daha Serkan kelimesini kullanmayın bana.
Sen kullanırsın, bize varız.
Ben onu diyeyim amına koyayım.
Kullanma be ya orospu çocuğunu.
Tamam.
Amına koyayım, böyle bir ağayı bırakın, bırakan insandan ne beklersin?
Tamam. Te al o resmi be ananın amcı. Orospu çocuğu diyor benim çocuğa. Al. Resmi al orada amcık, bak orada arkada resim var.
Hani?
Amına kodum bu da tutuk. Te orada be çocuğum. Te o zararın arkasında arkasında.
Nerede? Tamam mı? Aa gördüm.
Gördün mü? Aa gördüm.
Vallahi. Tabii galiba.
O çocuk torun o. Te Serkan orada sünnetli.
Torunu torunu. Maşallah torun.
Amına koyayım kim getirdi onu o boya?
Bu mu?
Ha? Kaç senesinde o? Te işte bak sünnetini yaptırdı.
Baba kutsaldır ya.
Sarışın.
Babaya yanlış yapılır mı?
<laughs> Gözü
Yaptı işte orospu çocuğu ya.
Bakın.
Fotoğrafını da çek. Bu sen misin? Sağdaki.
Anasının amı.
O işte be ya. Görmüyor musun?
Sen misin? De anası da orada, ablası da orada, kendi de orada. Sünnet ettirdik ya. Gel buraya çek şunu.
Evet, şimdi işte Rambo gibi bir...
Gel çek şunu be çocuğum.
Neyi be ya?
Tebe ya böyle yapacaksın, çekeceğim ya bak kenarda bak atın.
Ben çekemem be.
Böyle be parmağının ucuyla be.
Ben çekeyim. Ben çekemem mi?
Yürü. Sen daha kuvvet.
Bepanten be çocuğum, bepanten var. Gel buraya be ya, ne olur be ya buraya. Bak böyle yapacağım. Ben kendi kendime yapamayım bak. Böyle buradan alacağım böyle bak çekeceksin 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 geliyor.
Gelecek mi ben çekeyim?
Geliyor işte bak atarak geliyor.
Geleyim. Geleyim dur.
<laughs> Abi Bahattin abi.
Ah te burayı bak te burayı kakacağım parmağı. Buradan bak. Buradan böyle çek. Böyle. Bastır be ya bak atacak o şimdi ha. Burada bak te böyle bıraktı burada.
Kaçayım ama.
Kaçırma bu çocuğu böyle bastır be ya parmağını ucunu.
Karı sikecek beni bugün.
Oluyor mu? Ben beceremem be.
Eşeğin sikeyim karı gibi böyle yap.
Ama Bahattin abi.
Geri gel bak.
Amına kodum şeye giriyor ya, midenin altına mı giriyor ne yapıyor?
Te bak geldi te anasını sikeyim.
Bağla onu, bir daha hiç gitmesin.
Ama bağlıyım kaç tane kuşakla şeyle gene gidiyor amına kodumu ibnesi ya. Gideyim doktora göbek kaçıyor olmaz ya. Ananın amcı kim kesti anandan?
Doktor bakmıyor mu?
Ya bakıyor da göbek kaçığı yok diyor tıpta diyor.
Aa. Tıp çare bulamıyor.
Amcık.
Yalan attılar be.
Te nerede bak gel bak te. Bak. Aha, te. Bu göbek, bu göbek var ya burada.
Ağrı mı yapıyor sende?
Ya ne diyorsun taşaklarımın altından tut baksana bağlıyım buradan ayaklarımın altından böyle arayayım. Ver şu şeyi. Bak şimdi bak. Hani bardak vuruyorlar ya bak. Bak kaçtı gene.
Hep kaçıyor.
Bak. Bardak da vurayım amına koyayım gene kaç. Ay. Çevir şunu bak. Hadi. Çağırın şu aileni getirsin şu göbeğimin yerine be. Amına kodumun karısı geleceğim geleceğim gelmiyor.
Nerede o aile?
Profesör be fakültede.
Güzel mi?
Ah. De. Kim onlar? Şeyler, duygular.
Aylin gel.
Aylin gelmez böyle duygular. Aylin gelirse arabayla gelir.
Aylin çıkmaz dışarı bakın iyi.
Bu o bunu bırakma. Bu da kız.
Orospu.
Esas aynı şey. Profesör.
Doktor.
Oranın şeyi. Çamlık konutlarının sahibi otuz altı trilyon verdi. Vermedi bak şeyi yıktılar. Aynı şey gibi şimdi orayı çağırıyorlar gitmeyeyim amına koyayım. Onda aldı orası. Eski terminali be koskoca binayı yıktılar görmedin mi?
Gördük be, ne yapılacak oraya?
Onda be çocuğum.
Honda.
Tabii aynı Kipa'nın daha büyüğü. Bütün arabalar şeyler.
Oo.
Tabii. Amerika geliyor buraya be ya.
Onur Plaza.
Karaca şey geliyor. Amerika'nın ne amına koyayım. Concorde uçaklarını getiriyor. Üst üst.
Hadi ya.
Tabii be ya.
Evet işte tıbbın el vermediği yerde kendini iyileştirmeye çalışan Bahattin Ağa'yı görüyoruz.
Aha te geldi.
İşte.
Gel bak bak nasıl satar bak.
İşte kendini bir doktor gibi düzeltiyor bakın.
Bak. E çocuğum zaten operatörüm ben be ya. Profesör olacaktık. Michel Kokun oldu. Ortopedi uzmanı.
Tre che porta nel settore.
Ah. Ananı sikeceğim şimdi senin bak nasıl getireceğim ben seni. Aha te geldi. Dur.
Geldi mi?
Şunu biriniz şey etme. Nerede o tülbent var? Anamın tülbenti vardı bak.
Tülbent.
O şeyde olacak. Orada bak. Tülbent mi orada bak. Bu, bu çıkardığım şeylerin orada.
Burada yok var.
Orada bak çocuğum.
Boynunda var bir tane.
Hani nerede?
De elinde tuttuysun
Tamam.
O değil.
mu?
O değil o şey baş o. Ya anamın tülbenti olacak. O daha iyi. Bak nasıl var maço bu. Ooo. Sikiyor hepsini. Hepsi hamile kaldı.
Hep kayışıyor.
Karı karı. Karı bırakmıyor siksin. Hepsini sikti. Bir tane gene Mehmet'in kahvede durmuş. Gidin bakın hani şey oynuyor ya. İddia oynuyorlar. Aha burayı bağlamışım. Orada bir tane başka var bak. Bak bu maçor bu.
Evet Mansur.
Şeyden geldi. Bağlıktan yaban kedisi. Bak o bağıran var ya bak. Sikecek şimdi şeyi.
Ne diyor acaba, anlıyor musun sen?
Sikeceğim diyor be ya.
Aa.
Koyduğu zaman gene ooo bak yerleştiği zaman az ay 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 yapıyor, fazla sokma diyor. Dağdan geldi o bak. De burada benim bağlığım orada be dört yolda yok mu şey kapak lazım.
Aa.
Aha geldiler şeyler gugucuklarla. Ne besleyeceğim onları amına.
İzlemeye geliyorlar. Kakışıyorlar ya orada.
Besleyecektik ki onları.
Onlar kedi be çocuğum kedi.
Ay, kediler.
Benim böyle karpuz.
<laughs> Kediler ayrı değil.
Ma maçor.
Kediler nasıl sikişiyor?
Aa te, bak da orada.
Sikecek şimdi bak iyi dikkat et bak ne yapacak o.
Çok sıkma değil, korkuyorum değil. İlk defa yapıyormuş sen.
Tabii kavga ediyor.
Size de şimdi bir am lazım değil mi Bahattin am?
Şimdi hiçbir şey istemem. Yeter ki göbek yerine gelsin.
Çok uğraştınız orada taşlarla, onun için oldu.
Ah! Aferin bak buldun. Bir kere de buldu. Ağır geldi taşlar karıya göstereyim dedim. Çok genişim arkası.
Ani hareket yaptı.
Gelecek o gelecek. Öteki gelecek araya gitti öte. Bu beriki her zaman gibi.
Ha.
Öteki daha yeni. Arkayı görmedim mi? Her tarafı hormon yağ bağlamış. Arkadan böyle domaltacağım. Bir yerleştireceğim onu. Aynı benimki de babamınki kadar. <laughs> Gülme be.
Aha köpekler de orada takışıyor.
Eyvah ailene gelecekler şimdi.
Yok Aylin, Aylin daha istemez. Aşağı kaparım İzmir'e, Bodrum'a.
Bak bak bak.
Aa çakıyor valla.
Kayışıyorlar.
Tabii.
Çakıyor.
Şey o.
He, bak kapışıyor.
Karaburun o.
Biri siyah.
Kara
Siyah karaburun o.
Aylin doğruysa piçlere bakar mısınız yavrularına?
Piç olur mu be Aylin, ben onu çekeceğim özel. Ta burada var şeyde bir tane ya ona yahut da şeye Balkan'a götüreceğim. Onun sülalesi var Barako.
Aylin Bahattin ağamızın köpeği.
Bulgar.
Evet, işte kendini tedavi ediyor bir savaşçı gibi.
Ne yapacaksın ya ben dağdasın şimdi Sipil Dağı'nda ne yapacaksın?
Abi.
Anan yok, baban yok, yemek yok. Sikecekler o tarzı kırması siyah değil mi?
Hmm.
İnce uzun.
Siyah siyah.
İnce uzun.
Yakalayamayayım amına kodumu. Hem o tarzı kırması hem kurt kırması.
Aa yattı yattı.
Öteki bir tane kangal gibi bu.
Yattı bak bak taktırıyor.
Aha çakıyor.
Taktıracak be ya taktıracak.